Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Süper Lig oynuyoruz. Şimdi bakalım, daha yeni yükledik.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Arkadaşlar, dün yükledim.
Arkadaşlar 2 hafta sonra yükledi.
He he abi. Arkadaşlar, reklam çıktı. Reklamı atlatalım. İnterneti kapatalım.
Ben de interneti kapatayım.
Arkadaşlar. Çünkü internetsiz oyun oynuyor. Maç başlıyor. Şimdi biz Trabzon'uz. Karşıdaki Hatayspor. Böyle yapıyoruz. Gol atmaya çalışıyoruz. Adam iyi oynuyor. Hatayspor iyi oynuyor ve gol. Ben atarım kardeş. Bana kimse gol atamaz. Arkadaşlar, ne tutuyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben Trabzon tutuyorum.
Arkadaşlar ben de Sokak tutuyorum.
Evet, 3-0 oldu arkadaşlar. Ve gol. Uy, nasıl girdi o? Mükemmel girdi arkadaşlar. Ben bile göremedim. Arkadaşlar, oraya gidemiyoruz. Arkadaşlar, interneti kapattım ama yine de internet geldi. Olmadı. Ben kafasız biriyim. Şaka şaka arkadaşlar. Ben şakasız değilim. Öylesine yaptım. Ne oldu lan? Ve gol. Aradan geçti. Aradan geçti. Gene aradan. Gel. Ah be, kendi kalemizi attı.
Galatasaray tutanlara Galatasaray seçeceğim. İkinci bölümde. Trabzon tutanlara bir de Trabzon tutacağım. Beşiktaş tutanlara Beşiktaş seçeceğim. Fenerbahçe tutanlara Fenerbahçe.
Arkadaşlar size bir üzücü haberimiz var. Ben söyleyeyim. Arkadaşlar BAHADIR bir günlüğüne ban yedi.
Evet. Roblox'ta bir günlüğüne ban yedim arkadaşlar. O yüzden Roblox çekemeyeceğim. Ama bir gün Roblox yok ama yarın saat 1'de yeni bir video gelecek.
Arkadaşlar bir gün Roblox yok.
Hadi goodbye.